Ne oluyor?
Anne Bücür çok durgun, hiçbir şey oynamıyor benimle.
Niye sinirli bu böyle? Niye canı sıkkın bunun?
Bak gidiyor sürekli.
Aa, telefona gidiyor. Hayırdır, ne istiyorsun Bücür? Canı mı sıkılıyormuş?
Bak ısırıyor, oynamıyor hiçbir şey.
Niye canın sıkılıyor? Söyle bakayım bana.
Bak ısırıyor.
Bücür. Aa, oyun da oynamıyor. Ne oldu annem sana ya? Benim canım çok sıkılıyor. Of, çok bunaldım. Ne demek çok bunaldım Bücür? Ne istiyorsun? Egemen oynuyor seninle işte. Ya ben Egemen'i istemiyorum. Ben kendime arkadaş istiyorum. Egemen, telefonunu ödünç alabilir miyim? Telefonunu istiyor. Ver bakayım. Aa, bak bak canının sıkıntısından halıya ne yapıyor bak. Al bakalım. Bakayım telefonu, evet arayalım. Hey kanka, gelsene bize, canım çok sıkılıyor ya. Evet gel gel, bekliyorum hadi. Tamam. Aa, Egemen arkadaşını çağırdı bu. Hayırdır, misafir mi geliyor evimize Bücür? Evet ya, misafir çağırdım. İyi de bana benden izin aldın mı sen? Ama canım çok sıkılıyor anneş, ne olur ya. İyi tamam, gelsin bakalım. Nereden gelecek? Karşı villadan gelecek. Aa, gerçekten gelecek mi acaba? Hadi bekleyelim bakalım. Gerçekten gelecek mi? Tabii ki gelecek ya. Aa tamam, iyi hadi bekleyelim. Elif gel bakayım, sana neler anlatacağım, gel. Ay Elif Sinem yine etkinlik yapacak belli, eline bir sürü şey almış. Bücür'ün canı sıkılıyormuş, karşı villadaki arkadaşını aradı telefonla, gelecekmiş.
Gelecek miymiş?
Öyle bir arkadaşı mı var?
Ben de bilmiyorum ki.
Sen bizden gizli arkadaş mı yaptın kendine? Evet. Elif anneciğim bekliyoruz, gerçekten gelecek mi? Ay bekle bekle sıkıldım.
Orada.
Nerede kaldı bu ya? Aa geldi. Geldi Bücür. Ay geldi geldi. Hadi gel kapıya bakalım, gel bakalım. Gel birlikte bakalım kapıya, gel. Bakayım. Aa gerçekten arkadaşı gelmiş. Hani nerede? Getir bakayım. Bu mu senin arkadaşın? Hoş geldin. Aa Elif. Elif aldı onu. Kız Elif getir onu bana, ben oynayacağım onunla.
Tamam gelin.
Aa şuna bak, bir de kendine arkadaş yapmış Bücür. Ay bakayım bu nasıl bir arkadaş? Senden biraz büyük bu Bücür. Hoş geldin kanka, ne yapıyorsun? Ay bu tüylerin ne halde senin böyle? Kendine hiç mi bakmıyorsun? Gelsene buraya, nereye gidiyorsun ya? Aa Bücür gelmiyor senin yanına. Gelir birazdan. Bu, bu büyük kediyi gördü galiba. Gel ya, oyuncak oyuncak gel. Kanka gelsene. Kanka gelsene ya, bak bekliyorum seni burada. Hadi bak oturdum bekliyorum. Zaten canım sıkılıyor diye çağırdım ben seni. Ay Elifciğim dur öpme ya, dur canım çok sıkkın.
Kimi gördü?
Ay Elif bırak beni. Bak getirdi Egemen bak. Gel kanka. Geldi geldi burada, sen nereye gidiyorsun Bücür? Getir anneciğim. Bak bunun adı neymiş böyle ya?
Bunun adı ne Bücür?
Adını koymamışlar mı? Sen nereye gidiyorsun? Gel bakayım buraya.
Dur dur gitme.
Ay bunun gözleri de siyah beyaz, bakar mısınız? Ay gözlük takmış gibi aynı, bak bak bak.
La.
Ay Elif çok güzelmiş Elif.
Hoppala. Hadi oynayalım.
Ay arkadaşa bak. Gel boğuşalım seninle birlikte. Ay bunun tüyleri de kocaman, bakar mısın?
Hadi taş kağıt makas oynayalım.
Bıyıkları da beyaz beyaz bak.
Hadi taş kağıt makas.
Hadi oynayalım taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Ya çok sinir bozucusun kanka ya.
Çekil Elif.
Gel oynayalım diyorum, sen kaçıyorsun daha. Gel buraya ya. Gel bakalım. Gel gel dedim, gel dedim. Aa bunlar dövüşüyor ya galiba. Bücür bak geldi kankan ya. Gel buraya kanka, bir sarılayım sana ya. Gel bir tane ya. Ay gidip duruyor, vallahi döveceğim ben bunu artık. Gel buraya. Kanka niye böyle yapıyorsun? Ay Elif. Anam Bücür düştü. Al. Bırak Egemen. Bak seni döverim ha. Döverim seni. Aa bunlar kavga ediyor. Ayırın şunları. Dur bakayım. Kavga etmek yok. Hani oyun için çağırmıştım Bücür.
Bekle bekle.
Gel bakayım. Bir şaka yapayım şuna, dur bakalım. Ne şakası yapıyorsun sen bana? Seni parçalarım bak. Seni... Gel kanka gel bir sarılalım ya. Gel dedim ya. Uf. Ay var ya bir alemsin ha. Elif getir anneciğim, onu da getir. Kapıyı ört de beraber oynasınlar odanın içinde. Kucağına alma anneciğim. Hadi bırak. Hadi gel. Bunların oyuncakları nerede? Oyuncağı getir Egemen. Şu oyuncakları vardı ya, getir de oyuncaklarla oynasınlar. Yok ben bununla oynayacağım.
Dur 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 kaçıyor.
Oyuncak istemiyorum. Dur ben getireyim oyuncaklarını. Bekleyin siz. Aa, Ege, Elif sen getir anneciğim, şöyle ipli oyuncağı var ya, getir oyuncaklarını. Siz niye dövüşüyorsunuz ya? Bu niye kaçıyor?
Kaçıyor bu hep ya.
Bücür senden korktu kaçıyor bak. Gel bir tane sarılayım sana ya. Gel bir sarılayım. Ay kanka niye sarılmıyorsun bana ya? Bu niye kaçıp duruyor Egemen?
Korkuyor herhalde birbirine.
Anne onu alalım mı?
Ama bunlar kankaymış. Getir bakayım ne yapacaklar. Hadi size bir şaka yapalım. Getir getir. Kankama harika bir şaka olacak o. Ben alıştım ona. Al bakalım. Kanka ne oldu, korktun mu? Bak. Bak bu benim kedi, benim yılanım. Ben bununla oynuyorum. Ay bu ne iğrenç bir şey böyle ya. Bu ne ya? Bu ne? Böyle oyuncak mı olur ya? Ay ben alıştım, ilk başta ben de çok kötü korkuyordum ama. Ay bu çok korkunç, alın şunu. <laughs> Bak gördün mü kanka? Ay ay bu ne böyle ya? Çok korktum ben bundan Bücür. Bunu nereden buldun ya? Adam akıllı bir oyuncağın yok mu senin? Niye, ne güzelmiş, korktun mu? <laughs> Korktu. Gel buraya. Gel buraya ya, panda kılıklı seni. Korktu benim oyuncağımdan. Bir de benden büyük olacak, şuna bak.
Ben başka oyuncak istiyorum. Yok mu sağda solda başka oyuncak? Başka oyuncak yok mu Egemen? Bana bir başka oyuncak getirin ya. Aa, faremiz vardı çocuklar. Fare fare fare.
Hacı fare nerede Elif? Elif biliyor fareyi. Nerede?
Ay yılanmış, fareymiş, saçma sapan oyuncaklar.
Bilmiyorum.
Yok mu doğru düzgün? Ah işte bu güzelmiş Elif, teşekkür ederim. Bücür o benim oyuncağım. O benim oyuncağım, git şuradan. Ay ver de oynasın Bücür, ne olur sanki ya. Yok ben onu da sevmedim, pembiş pembiş. Sevmemiş Bücür bak. Bak yine Bücür oynuyor. Yine arkadaş oynamıyor bak. E madem böyle oyuncakla oynayacaksın Bücür, arkadaşın gitsin o zaman. Ay bunu da sevmedim ben. Bu ne böyle? Bücür. Çok tuhaf oyuncakların var senin ya. Bücür gel bakayım. Bücür oynuyor bak. Aa, sevmedi Bücür, oraya gidiyor.
Bak ben bunlara ne getirdim. Hadi bir tane deneyelim ikisine de.
Yok ya, buna deneme.
Ha deneyelim bir tane ne olur Zehra. Hadi deneyelim de.
Şuna bakar mısın? Bıyıklarıyla kaşları bembeyaz.
Dur şunu şuna takayım bakalım ne yapacak.
Abi bunu olur değil mi?
Evet.
Hadi gel deneyelim. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Aa, bana bir şey giydiriyor bunlar Bücür.
Aha ne güzel oldu baksana şu yakıştı Elif.
Bücür. Bu ne Bücür? Senin mi bu? Ay ne alengirli şeylerin var senin böyle. Bu nedir ya? Bizim tüylerimiz var. Ne gerek buna? Bücür bak senin yeleğini giydi, gördün mü? Bücür bak senin yeleğini giydi. Çok da yakıştı. O benim. Ver çabuk. O benim.
Bücüre de bunu takalım gel.
Bücür sen de şu renkliyi al gel. Aa ne güzel oldu. Ay ben bunu hiç sevmedim. Bu nasıl bir şey böyle? Çıkarın şunu benden.
Al.
Al.
Nasıl oldu? <laughs> Gel buraya gel.
Anam kendini aşağı attı bak, görüyor musun?
Gel hadi.
Sevmedi yeleği bu.
Dur şunu çıkaralım.
Bu yeleği sevmedi sevmedi. Bücür.
Ya küçük.
Arkadaşlar bir şey sorabilir miyim? Bu ikisini A V M turu yaptıralım mı?
İkisini mi?
Evet, ikisini böyle takarız tasmaları gezdiririz A V M'de.
Yok yok ikisi olmaz, yok tek Bücür.
Olur.
Olur.
Hayır olmaz, ben onu götüremem, hayır.
Ya olur ya.
Anneciğim onun annesi var, sahibi var. Bir de sahibinden izin mi alacağız?
Komşumuza söyleriz.
Yok annem ya.
Ama, ama ne güzel oldu baksana burası siyah beyaz ya.
Sahibimize söyleriz.
Çok yakıştı değil mi?
Arkadaşlar hangisine daha çok yakıştı bir bakabilir miyiz, sorabilir miyiz?
Tabii ki Bücür'e çok yakıştı.
Bence siyah beyaza çok yakıştı.
Bücür'e yakıştı diyenler beğeni atsın.
Siyah beyaza yakıştı diyenler de.
Siyah beyaz, beyazı beğenenler de yorum yazsın.
Evet. Ya baksana şunların tatlılığına ya.
Arkadaşlar benim Bücür'üm daha tatlı.
Bence ikisini de getirin. Arkadaşlar ikisini de getirin diyenler yorumlara.
İkisi de çok tatlı.
Zehra bunun adını sonra şey delim mi koyalım? Bunun adı ne olsun mesela?
Bunun adı ne olsun arkadaşlar? Tipine bakarak bir isim koyun hadi.
Ötekisi birisininki pıtırdı.
Şu renklerine bakarak isim koyun. Hadi bakalım.
Panda olsun.
Panda olsun.
Panda gibi baksana, burnunda da beneği var. Ama dur anneciğim dur, tut düşmesin. Hah. Elif takma anneciğim, onu takmana gerek yok.
Takma takma.
Gitmiyoruz bir yere, evde gezecek.
Takayım.
Hadi Elif çıkar anneciğim onu. Evet arkadaşlar, e, komşumuzun kedisiyle, komşumuzun kedisi kapımızın önüne gelmiş.
Kaçıyor bu ya.
Biz de dedik ki güzel bir konuşma videosu çıkaralım dedik. Eğer gerçekten beğendiyseniz, devamı gelsin istiyorsanız arkadaşlar yazabilirsiniz. Böyle güzel komik konuşturma videoların daha güzel üretim, yani üretiriz. Öyle videolar daha çok üretiriz.
Bücür.
Bücür gel.
Sakinlik kapladı.
Gel Bücür.
Arkadaşını artık istemiyor Bücür.
Gel Bücür, Bücür gel.
İstemiyor artık. Çıkar anneciğim onun yeleğini.
Hemen çıkarttı Zehra. Hemen çıkarttı Elif var ya, kıskandı.
Baksana küstü bize. Bücür küstü bize. Al yeleğini çıkardı, oldu mu? Gitsin buradan, istemiyorum. Aa, arkadaşın sen çağırdın ya bir de. Arkadaşlar böyle videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve
Ne olmayı, tintine basmayı, like
Mayı ve like atmayı
like atmayı.
atmayı unutmayın.
unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. <laughs> Bücür bize küstü. Annem.
Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Annem ve babam bu oyunu bilmiyor. Kendi kendime yaptım. Kuralları anlatıyorum. Birisi buraya üç, iki tane bir şey koyacak. Yes'e ya da no. Mesela yes'e kedi maması koydu. Mesela no'ya da para koydu. Yes dedi. Üç tane kedi maması yiyeceksin. Sonra kaybedeni almayacaksın. En kötü kurallar bu, buraya bakmak yasak. Getirirken de böyle yapacağız.
Tamam hadi başlayalım.
Arkadaşlar bu video tamamen Elif Sinem'e ait.
Arkadaşlar sekiz tane ceza ve şey olacak. Dört tane babam, dört tane ben yapacağım. Ama ilk önce babam yapacak.
Tamam hadi ben arkamı dönüyorum.
Şimdi ha, sen koyacaksın içine.
Evet.
Evet.
Tamam. Babamız arkasını döndü. Elif Sinem buraya iki tane şey getirecek şimdi. Yes mi no mu diye seçecek. Tamam anneciğim.
Yes mi no mu?
Döneyim mi?
Evet dön. Yes mi no mu?
Dur.
No.
Önce hissetmem lazım bir tane. Hmm. Hmm. Yes bura mı, no bura mı?
Evet.
Evet.
Yes!
Son kararım mı?
Son kararım. Ne çıkarsa şansım var.
Son kararım.
Dönder.
Son kararım.
Dönder.
<laughs>
Ya!
Allah kazandım. Şimdi ben yapacağım Elif Sinem'e.
Hayır hayır, sıra değil, sıra sıra değil.
Sıra sıra değil mi?
Sıra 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 değil mi?
Dört.
Neyse şimdi sıra sıra olsun bizimkinde.
Tamam, bir de sıra.
Hadi.
Murat şimdi sen bunun içine parayı da al.
Arkanı dön. Arkanı dön.
İçindekileri al. Şimdi sen hazırlayacaksın. Elif Sinem'in arkası dönük. Hadi getir bakalım.
Evet arkadaşlar. Yes mi no mu?
Yes mi bura mı no mu?
Evet sen seçeceksin.
Yes bura mı no mu bura?
Yes bura, no şura. Yes mi no mu?
Yes bura no bura.
Evet hadi.
Yes mi no mu? Seç bakalım.
Hadi bakalım seç.
Ee, yeah, yok.
Yes mi no mu?
No.
Son kararın mı?
Evet.
Çevir.
Allah!
Acı biber.
Al.
Tadelle zaten sevmiyorum.
Yiyeceğim. Olsun acı biber yiyeceğiz.
Kaç ısırık?
He?
Üç, üç dedin ya.
Üç ısırık.
Acı mı?
Bir, iki, üç.
Evet evet acı. <laughs>
Eyvah eyvah kaçtı. Elif Sinem hazır gitmişken babana hazırladıklarını getir. Murat sen de gel şuraya arkan dönük otur bakalım hadi.
Al.
Baban arkası dönük bekliyor Elif, hadi getir bakalım. Yes ve no'ya bakalım Elif Sinem neler getirecek. Hazır mısın? Yani illaki onu yedireceksin değil mi babana?
Tamam. Yes mi no mu?
Dur.
Gel bakalım Murat.
Hmm, diye bir düşüneyim şöyle.
Bak bura no, bura yes.
Tamam.
Yes.
Hadi seç bakalım.
Yes mi no mu acaba hangisini çeksin?
Şöyle elini dokun, şöyle bir telepati yap bakayım, hisset.
No burada, yes burada.
Üç tane yiyeceksin. Seç.
Yes!
Son kararım mı?
İyi.
Son kararım.
Emin misin?
Evet eminim.
Emin misin?
Eminim.
Son kararım mı?
Evet son kararım.
Çok çok kötü bir şey vallahi.
Çek, çek son kararım ha. Tamam olsun yiyeceğim.
Çevir elini.
Patlıcan patlıcan.
<laughs> Kazandım.
Ya patlıcan.
Kolayı çok seviyorum kolayı.
Çalkalama çalkalama iyice köpürdü.
Kolayı çok seviyorum.
Ya patlıcan dedim.
Elif bu kadarcık mama ne ya?
Hepsini yiyecek.
Evet. İçeyim hemen.
Üç yudum. İki, üç.
Hadi hepsini.
Elif Sinem de biberi yedi. Babam parayı aldı. İki bir önde baban şu an.
Bana da kedi maması koysana ya.
Elif Sinem hadi arkanı dön. Geç bakalım anneciğim.
Döndü mü?
Aynen arkanı dön.
İnşallah bal koymaz. İnşallah.
Artık kendi belirlesin.
Bal.
İpucu vermek yok ama ya. Hadi bakalım.
Getiriyorum şimdi.
Getiriyor, sakın bakma Elif Sinem.
<laughs>
Biri en sevdiğin Elif, ona göre.
Yes mi no Elif?
Elif Sinem.
Elif yes mi no mu?
Hadi.
Hadi düşün. Ya öyle sallama düşün Allah.
Evet, tamam. O zaman buraya
Düşün. Bak.
Ellerini koy.
yes mi bura?
He, buraya yes buraya no.
Evet hisset anneciğim, hisset.
Hangisi acaba? <laughs> Hiç tehlikeli ama ısıttıracağım bak.
Hisset.
Onu kesinlikle yiyeceksin, haberin olsun ya.
Bura no. Ya da yes yes.
Ama göstersin. Son karar mı?
Yes.
Buraya gel. Sarımsağı yiyecek, gel buraya.
İyi de ilk başta yes dedin ne güzel.
Isır. Isır. Ama sen şöyle ettin. Sen şöyle ettin. Arkadaşlar anne şöyle etti. Şöyle etti. Ben gördüm ama.
Ama yaptım, ipucu verdim, ona rağmen gitti yes'i seçti.
Tamam mı? Isır sen şundan.
Kokar ağzı okulda.
Isır.
Hayır, sabah okula gidecek.
Ben biliyorum ısıracağım.
Arkadaşlar bir tane şey hakkımız var. Pas, ben pas hakkımı kullanıyorum.
Bence de okula gidecek.
İyi tamam ben de hadi.
Nanone, ben sen niye bana güvenmiyorsun, işaret ettiğimi anlıyorsun.
Hadi. Git ben arkam şöyle koyuyorum.
Anne ya kötü alayım dedim de sarımsak olduğunu nereden bileyim?
Hadi.
Elif hadi sıra sende anneciğim.
Hadi.
Git bakalım neler getireceksin. Babam bekliyor.
Hadi ben bekliyorum.
Elif Sinem hazır mı?
Hazır değil, dur.
Hadi.
Kaşık alacağım.
Um,
Bence direkt ısırsın.
Dur kaşık. Hmm, ne der acaba? Tamam, yes mi no mu?
Gel bakalım Murat.
yes mi no mu? Önce bir tane ana şey yapayım, böyle analiz yapayım, bakayım şöyle.
Evet. Kopya vermeyeceğim babana, hisset.
Evet. Hissettim. Kesinlikle no.
Son kararım.
<laughs> Son karar.
Vallahi de.
Vallahi.
Çok kötü bir şey kazandım.
İyi de babanın gücü.
Sen bakıyorsun değil mi?
Babanın gücü bu.
Elif Sinem orada perdeyle oynuyor ayağını, oradan camdan yansımaya bakıyor.
Hayır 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 görmüyorum. Hayır görmüyorum. Dön arkanı Elif. Hayır hayır hiçbir zaman haksızlık yapmadım.
Getir.
Allah şahit yukarıda.
Tamam al, yağdan kurtuldun. Hadi sıra Elif Sinem'de.
Ben yapacağım şimdi.
Elif Sinem'de sıra. Yes mi no mu? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi babamızda sıra. Oo.
Evet başlayalım.
Dur dur dur.
Yes mi no mu?
Hmm, ee,
Hadi. Yes mi no mu?
Elif Sinem yes mi no mu?
Hadi.
Seç bakalım.
Hadi.
hmm, bura no, buraya yes mi?
Evet.
Evet.
Ee, hmm,
<laughs> Çok kötü bir şey koydum. <laughs>
no. Ya da yes, yes, yes. Hmm, hmm, no, no.
Son kararım mı? Son kararım mı? Son kararım mı? Amu.
No.
Son kararın o.
Annesi kopya veriyor arkadaşlar.
Aa, limon.
Zehra kopya veriyor arkadaşlar.
Ama limonu seviyormuş ya.
Aa limonu seviyor muymuş?
İkisini de seviyormuş. Biri sevmediği olacaktı.
Hı. Aa.
Neyse hadi bakalım Elif Sinem.
Ha sen derisine.
Bunu kazandın. Al. Yemeyecek misin? Limonu yedi. İlk seçtiğini yedi. O zaman olsun, cezayı yediği için kazandı olabilir.
Hadi Elif.
Sıra Elif Sinem'de. Perdeyi oynatma Elif Sinem görüyor bence neler getirdiğini.
Hayır ben, ben sempozi yapıyorum perdeye. Evet böyle.
Hep perdeyle oyun oynuyor ya. Bücür gibi.
Sempozi.
Bücür de oynuyor perdeyle aynı.
Bak bak şöyle baba bak. Baba bak. Sempozi yapıyorum böyle.
İşte bu.
Evet. Şimdi düşünüyorum.
İşte bu.
Analiz, analizimi yaptım. Düşünüyorum şimdi.
Yes mi no mu?
Dön gel. Hadi. Yes mi no.
Yes mi no mu?
Birine bayılacaksın. Birini de hiç sevmiyorsun.
Yes mi no mu? Dur. Dur. Yes mi no mu?
Biri en sevdiği, biri hiç sevmediği.
Evet.
Yes.
Tamam.
Emin misin?
Yok doğru.
Yes mi no mu?
No.
Bak. Em...
Yes.
<laughs>
Aaaa! Bunu kaçırdım ya.
Ağzını aç.
Ya onu kaçırdım.
Ağzını. Ben de geleceğim.
Ya yok ben sana öyle bir şey yaptım ama.
Ağzını aç. Ağzını aç.
Dur üstüme gelir, dur üstüme gelir. Tamam.
Tamam. Daha almadın bile ağzına.
Vallahi. Al.
Almadın. Almadın bile.
Gel gel.
Gelmedi, gelmedi ya.
Almadın.
Aha.
Gelmedi. İğrençsin.
Dur dur dur.
Lan.
Hay dilinin ucuyla değdi, kazanamadı kızım. Ver de şunu biz yiyelim.
Ben sevmiyorum bunu.
Ben yiyeceğim, ver.
Peki ben de ben yapacağım geç.
Sıra geldi Elif Sinem'e arkadaşlar.
Geç. Ben yapacağım geç.
Hadi bu son. Bak Elif ne güzel kapatıyor gözlerini, gördün mü?
Evet.
Yes no, yes no.
Hadi bekliyoruz.
Evet şimdi anladım. Yes mi no mu? Gitti.
Arkadaşlar Elif Sinem'de sıra, seçsin bakalım.
Ama o sefer yedireceğim beni. Yedireceğim. Pas hakkı falan yok. Öyle.
Pas hakkı yok.
<laughs> Evet Allah'ım.
Sen niye ketçap?
Tamam. No, no.
Emin misin?
Eminim.
Çevir.
Yeah. Patates.
Patatesi ısıracaktın, kütür kütür elma gibi yiyecektin.
Açalım.
Ama limonu yedi.
Allah Allah.
Eti Puf kazandı.
Ama yemeyeceğim.
Şimdi yemeyecek misin?
Gideceğim.
Hadi sempozi yapıyorum ben yine.
Sıra Elif Sinem'de. Allah'ım yine oyun oynuyor bücür gibi. Elif Sinem ne getirdi?
Yes mi no mu?
Yes mi no mu? Dur.
Elif bu ne?
Ha bak.
Annem ya.
İşte.
Hisset.
İkisi de aynı bir şey.
Hisset. Hadi seç.
Ha.
Son kararım.
No, o taraf yes.
Yes.
Yes mi?
Yes.
Çevir.
No mu?
Ketçapsız cips.
Ketçaplı cips tamam.
Ketsa, ketçapsız cips, ketçaplı cipsten.
Evet.
Yesene. At ağzına.
Acılıydı.
Acılıydı.
Evet, evet, çok acı.
Elif onu anneciğim dur, düşüreceksin, üstüne düşürecek.
Çok acılı gibi gerçekten.
Tam götür onu at hadi, yemeyeceksin. Babana yedir, koş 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 koş.
Abo.
Baba ağzına
Evet sıra şimdi Elif Sinem'de son kez, hadi bakalım.
Yok bende bende.
Elif arkanı dön. Arkanı dön. Birazcık özentisiz, hazırlıksız bir video oldu arkadaşlar. Eğer bu video çok izlenir ve çok beğenirse bunun daha böyle donanımlı halini çekeceğim. Bunu sadece denemek için Elif Sinem son dakika istediği için çektim.
Evet başlayalım.
Donanımlı halinde böyle kim kazandı kim kazanmadı, ödül olacak, ceza olacak. Hadi bakalım.
Evet. Yes mi no mu?
Ah.
Elif Sinem seç bakalım. Yes mi no mu?
Ya ne yapıyor? Öyle olur mu? Tekrar arkası dönsün ya.
Yok yok görmedi görmedi görmedi.
Arkası tekrar dönsün. Ya bakma sen söyleme Zehra.
Yes mi no mu?
Ee,
Hep söylüyorsun Zehra. Hayır ya.
Söylemedim.
ee,
Seç hadi.
Yes mi no mu?
Hadi seç.
Bura.
Tamam mı?
Ya da bura.
Ta seç Elif.
Tamam yes.
Son karar.
Yes, al sana yes.
Ha ısır. Isır. Isır soğan ısır.
Soğanı ısır.
Isır, ısır. Ben yiyorum. Hayır. Ben yiyorum. Pas hakkı yok şimdi. Isır. Ben, ben bilmem.
Okula gideceğim diyor, okula gideceğim diyor.
Oğlan oğlan gittim ısır.
Okula gidecek ama sen de hep sarımsak soğan koyuyorsun ya.
Ama kaç oldu? Kaç sefer oldu? <laughs> Allah Allah.
Tamam al Elif, bu da ödülün anneciğim, al bakalım.
Yok olmaz. Isırsın ondan sonra.
Limonu sayın.
Kanalımıza abone olmayı.
Zintire basmayı.
Hayır ya ya of ya ben de babama bir Tane yapacaktım ya.
İyi hadi yap son kez hadi tamam ama bu son bak ona göre ha.
Tamam. Ne olur.
Dur hazırladıklarını bir gösterelim. İlla bunu yedirecek sana ha ona göre. Seç bakalım.
Yes.
Son kararım.
Son karar.
Ya kedi mamasından yine kurtuldu Elif.
Wow. Yine kurtuldum.
Bir ye.
Arkadaşlar.
Üstüne kedi maması koymuş bakar mısınız? Bunu illa yedireceğim diye ağladı son kez diye. Kanalımıza abone olmayı,
Ya bir ye ya.
Tintine basmayı
ziline
Ben
ve
basmayı ve like
kedi.
like atmayı unutmayın.
atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir tane kedi maması yiyeceğim.
Yok Elif hayır saçmalama.
Hayır hayır hayır.
Evet daha güzel videoların gelmesi için beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. bir milyon olacağız. Hadi desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.